Ne yapacağız şimdi? Sokakta mı kalacağız?
Allah benim tuzum kuru. Gonca kalacağım yeri ayarlamıştı benim. Siz kendi başınızın çaresine bakın yani.
Kusura bakma canım kardeşim. Ben de artık o evde kalıyorum. Birlikte kalacağız.
Ne yani, her koyun kendi bacağından mı asılacak? Öyle mi?
Bence sen hiç konuşma abi. Bağ evine kimse dokunamıyor. Sen de.
Herkes kendi başının çaresine bakacak. Öyle mi? Aile olmak bu mu?
Ne aile olmasından bahsediyorsun abi sen ya? Ha? Başımızda ana yok baba yok.
Tamam ya, gerilmeyin lütfen. Zaten yeterince kötü durum. Abi biz ne yapacağız peki? Nerede kalacağız?
Siz de benimle bağ evine geleceksiniz.
Ne diyorsun abi ya? Ne be abi? Küçücük yer orası anca sana yeter.
Daha iyi bir fikrin var mı?
Delireceğim ya. Delireceğim, yemin ederim delireceğim.
Delireceğim.
Canım. Sıkma canını ne olur. Bulacağız bir çaresini.
Yeter ya. Yeter, annemle babamı kaybettiğim yetmezmiş gibi bir de evi de kaybettik. Bu nasıl kader ya? Evlendiğimizden beri bir gün yüzü görmedik. Yaşıtlarımız neler yaşıyor, biz ne yaşıyoruz? Başlayacağım böyle hayata.
Geçecek. El ele verip buradan da çıkacağız. Neler atlatmadık biz biliyorsun.
Yoruldum Nisan. Bak güçlü durmaya çalışmaktan, ayakta kalmaya çalışmaktan yoruldum ben. Ya ben adam gibi yasımı tutup dağılmak istiyorum ya. Güçlü durmak falan istemiyorum.
Tamam. Dağılalım. Sonra ne olacak? Bu mu önerdiğin çözüm? Bırakalım da her şey daha mı kötüye gitsin istiyorsun?
Daha kötü nereye gidebilir Nisan?
Rüzgar. Bana bak. Birbirimize tutunup ayakta kalmak zorundayız. Duydun mu beni? Yoksa dağılmak en kolayı. Tamam. Yoruldun mu? Yaslan bana. Dinlen biraz. Ben yorulursam da sana yaslanırım. Ama pes etmek, kenara çekilmek yok. Ne yaşayacaksak da birlikte. Birbirimizden güç alarak. Ben bunun için evlendim seninle.
Ayrıca gerekirse parkta da sabahlarız. Orada kalabiliriz. Yapmadığımız şey değil sonuçta.
Seni çok seviyorum.
Ben de.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.